Genel merkezimizin e, istemleri doğrultusunda on üç Ağustos'ta başlattığımız mahallelerimizde otuz beş merkez mahallemiz, elli kırsal mahallemizde başlattığımız delege seçimlerimizi yedi Eylül'de tamamlamış bulunuyoruz. Çok demokratik ortamda geçti derim ben kendi açımdan söyleyecek olduktan sonra. Mavi liste, beyaz liste, kırmızı liste, listeler yarıştı. Ee, Odunpazarı'nın geleneğinde vardır. Yarışların hızlı olduğu bir bölgedir. Seçimlerde aday arkadaşlarımız karşı karşıya gelirler, yarışırlar, kazanmak için çaba sarf ederler. Sandıktan çıkana da herkes sonunda bir kabul gösterir. Yine bu demokrasinin getirdiğinden dolayı ve tüm partilerimiz seçim zamanı da yan yana gelmesini becerirler. Biz tüm listeler yarışırız ama tüm arkadaşlarımızla da kucaklaşmayı beceririz diye düşünüyorum. Bu da sürecimizde böyle oldu. Bazı mahallelerde listeler çıktı. Yaklaşık on iki on üç mahalle diyebiliriz. Bazı mahallede diğer gruplarımız beyaz listeyle, bazı mahallelerde kırmızı listeyle yarıştılar arkadaşlarımız. Demin de söylediğim gibi yarışımız demokratik ortamda geçmiştir. Biz de mavi listeyle yarıştık. Yarışı ve delege seçimlerini tamamladık. Ayın yirmi sekizindeki Odunpazarı'nın yedinci olağan kongresine hazırlık yapıyoruz. Hasan Polatkan Kültür Merkezi'nde tüm delege arkadaşlarımızla orada yine bir demokrasi örneği göstererek seçimimizi gerçekleştireceğiz. Seçimimiz bittikten sonra kucaklaşarak Türkiye'nin büyük meselesine, Türkiye'nin büyük derdine doğru, bu çünkü bu dert hepimizi sarmıştır sağıyla solcusuyla. E, bu dert için e, mücadele edeceğiz. Biz bütün arkadaşlarımızı önce kongremizde, daha sonra da alanlarda yan yana durmaya davet ediyorum. E, partilerimizin bir bölümü e, tarlalarda oluyor, bir bölümü köylü, köyde, köylerde oluyor, bir bölümü e, şehir dışında oluyor. Buna rağmen, buna rağmen katılımımız gerçekten iyiydi. yetmiş beşin üzerine, yüzde yetmiş beşin üzerine çıktık. E, ciddi bir rakam. E, hele hele listelerin olduğu yerde tüm arkadaşlarımız kendilerine oy alma adına tüm partilerimizi davet ettiler, getirdiler, gittiler, aldılar, geldiler. Bir yarış yaşadık burada. Ha, yetmiş beşte az bir rakam mı? Bence iyi bir rakam. E, güzel bir rakam. E, Cumhuriyet Halk Partililer her zaman sandığa olan o duyarlılığını tüm üyelerimiz bu seçimde de gösterdiler. Bizleri yalnız bırakmadılar. E, ben gerçekten emek veren, gelen, katılan bütün partilerimizi canı gönülden e, kutluyorum. Katılım her zaman işte e, demin dediğim gibi çift listeler nelerde oluyorsa orada biraz daha yoğunluk oluyor ama yukarıda her zaman Vişnelik'te, e, Kırmızı Toprak'ta ya da Büyükdere'de özellikle Yıldıztepe'de, Gültepe'de buralardaki katılım daha fazla oluyor. Ama diğer mahallelere de haksızlık etmemek lazım. Akarbaşı'nda da e, ciddi bir katılım vardı. E, birçok mahallelerde özellikle tekrar ediyorum çift listenin olduğu, partilerimizin yarıştığı, listelerinin yarıştığı yerde e, katılım daha ciddiydi.
Tabii ki Gök Meydan'da kendisi söyledi. O günü beraber yarıştık, yan yanaydık, kucaklaştık seçimden sonra da. Orada kendisi de söyledi. Ben bugün burada seçim alamazsam adaylığımı açıklamayacağım dedi. Söyledi kendisi. Şenol Beycan, onu da kutluyorum. Diğer taraftan Egemen arkadaşımız ne düşünür? Yarın öbür gün kendi düşüncesidir. Kendisinin e, söylemi önemlidir. Ki burada da biliyorsunuz tüzüğümüz gereği dört yüz delegeyi seçtik biz seksen beş mahallemizde. on yedi tane yönetim kurulumuz olan e, bir de Kazım Başkanımız da tabi delege olmak üzere. E, biz dört yüz delegenin içerisinde tüzükte yüzde on bir e, delegenin imzasını almasını gerekiyor. Buradaki arkadaşlarımız da yarın öbür gün bu imzayı aldıktan sonraki süreçte adaylıklarını açıklayacaklar. Yani e, bir şekilde ben adayım demekte yetin olmuyor çünkü delegenin imzasını almasını gerekiyor. Tüzüğümüz bunu söylüyor. kırk delege arkadaşımızın olurunu alma, aldıktan sonra bütün arkadaşlarımızın aday olma e, ve kongrede yarışma hakkı vardır. E, aday olacak olan arkadaşlarıma ben şimdiden tekrardan başarılar diliyorum. E, güzel bir kongre olacaktır diyorum. Tabii ki şöyle bir durumumuz vardır. E, tüm yoldaşlarımız bizim arkadaşlarımız. Devrimciler, solcular, sosyalistler, demokratlar, partililerimiz, e, bizim kongrelerde bazı sıkıntılarımız olabilir ya da yanlış anlaşılmalar olabilir. İtmeler, kalkmalar da yaşanabilir. Bu hele hele e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğinde de vardır bu. E, seçimler hep heyecanlı geçer. Eskişehir'de de Odunpazarı'nda böyle bir heyecan biraz daha üst düzeyde olur. Evet, burada olmuştur. Oluyordur da. E, olduğu günde de bazı arkadaşlarımızla onlarla da kucaklaştık. Seçimin olduğu günü kucaklaştık. Olabilir. Tansiyon bazen yükseliyor. E, tabii ki bundan sonraki süreçte bütün arkadaşların alanlarda bu ülkeye eziyet çektirenlere karşı bir birlik ve mücadele günü olmalı. Yan yana durmayı becerebilmeliler. Her gün alanlarda olmalılar. Biz seçimlerde böyle ufak tefek sıkıntılarımızı yaşarız. Ama asıl kavgamız yıllardan beridir bizim içerisinde bulunduğumuz kavgamız ya da düşüncemiz. Tüm kadınlar, gençler, çocuklar, ezilenler, tüm emekçiler için, tüm işçiler için her yer kan ağlıyor. Her yerde sıkıntı çok büyük. Ülkenin dört bir yanı yangın yerine dönmüş durumda. Görüyorsunuz. İstanbul'da yaşananları görüyorsunuz. Kalkanlarla içeriye giriyorlar. Gaz bombalarıyla içeriye giriyorlar ki hiçbir hakları olmadığı halde içeriye giriyorlar. İçeri giriş şekilleri de çok sıkıntılı, çok can yakıcı. beş bin polisle kayyum diye atanan arkadaşların gelişi de çok sıkıntılı. Bir döngü yaşanıyor seksen ihtilalinden beridir. Bu sıkıntılı süreci hepimiz görüyoruz ve çok net bir şekilde değerlendiriyoruz. Ama bu nedir? Karşının, özellikle hükümetinin son dönemlerinin olduğu açıktır. Yaşananlar ortadadır. Gitmek üzere olduklarını görüyorlar ve gelmekte olanı da görüyorlar. Gelmekte olan, gelmekte olan içeride yatan Cumhurbaşkanı adayımız ya da tutuklu belediye başkanlarımız ya da tutuklu gazeteci arkadaşlarımız ya da tutuklu devrimci arkadaşlarımız, yeni Türkiye'nin, güzel Türkiye'nin, aydınlık Türkiye'nin önünü açılacak olan tüm arkadaşlarımız yan yana gelmeyi yarın yine becerecekler. Biz inanıyoruz ki gelmekte olan Türkiye'nin geleceğidir, Türkiye'nin güzelliğidir ve Türkiye'nin aydınlığıdır. Bizim yan yana duruşumuz, herkesin yan yana gelişi ve gitmekte olanların da e, ciddi bir şekilde düşünmesi gerekiyor. Onlar ülkeyi yangın yerine çevirdiler. Biz ülkenin aydınlık çiçekler olacağız, güller olacağız. Biz aydınlık geleceği olacağız. Bütün arkadaşlarımızla, bütün çalışanlarımızla, bütün ezilenlerimizle biz Türkiye'nin umuduyuz ve şu anda birinci partisiyiz. Biz sadece solcuların umudu olmadık Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Biz şu anda merkez sağda duran ve inancı ne olursa olsun, etnik yapısı ne olursa olsun gördük ki tüm halkımız Cumhuriyet Halk Partisi umuttur ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin etrafında birleşmemiz gerekiyor. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm yönetim kadroları kendileri için değil, tüm Türkiye, Türk, Türkiye'de yaşayan etnik yapılar içinde Karadenizliler, Güneydoğulular, yaşayan Çerkezler, Lazlar, aklınıza ne geliyorsa gelsin. Çünkü böyle adlandırarak geldiler. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'deki yaşayan, ezilen halkın tamamen umudu olmuştur ve geleceği olmuştur. Geleceğini ve umudunu burada gören insanlarımız da bizden çok fazla şey beklemektedirler. Onun için de bizim de yönetim kaygısı taşımadan, orada burada olma kaygısı taşımadan herkes işini düzgün yapabilmeli ve işini ciddi yapmalı ve bu ülkede bu halkın yüz yılı aşan, Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutladık geçenlerde. yüz yılı aşan Mustafa Kemal Atatürk'ümüzden bize miras kalan Türkiye'nin kurucu partisi ve Türkiye'nin kendisi olan Cumhuriyet'in kendisidir Cumhuriyet Halk Partisi, kendisi olan Cumhuriyet Halk Partisi burada bir kez daha umut olmuştur ve Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında aydınlık geleceğin altını çizerek ilerlemeye devam edecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm kadrolarının sağa sola dönme, geride kalma, yılgınlık yaşama, bıkkınlık yaşama diye bir hakları yoktur. Hele hele içlerinden çıkıp A K P'nin borazanlığını yapanları da affetme niyetleri yoktur. Biz ne yaptıysak Türkiye'nin aydınlık geleceği için yaptık. Yollardaydık, alanlardaydık. Duruşumuzu ona göre perçinledik, ona göre sergiledik. Yarın da bunu yapmaya devam edeceğiz. Kesinlikle ben de onlara inanıyorum. Onların adına da konuşabilirim. Yarışmada yarışırlar ama tüm partililer, tüm solcular, tüm devrimciler yan yana gelmesini becerirler. Niye? Büyük mücadele.
Adım atmaya hazırsınız yani en azından sonrasında.
Tabii ki biz, biz, biz bunun için, yani ben bunu söylemeden de arkadaşlar zaten her, her yerde yanımızda olacaklar ya da birlikte olacağız. Ben davet etsem de etmesem de ben onlar adına da konuşuyorum, biliyorum. Çünkü bizim sol geleneğimizde böyle bir yapı vardır. Sol gelenek yarışmasını kendi içerisinde yapar ama halkı için canını verir. Bu budur. Yan yana gelmesini becerir. Şimdi burada bir şeylerin değişip değişemeyeceğini ya da atanıp atamayacağını mahkemenin sonucuna göre herkes şimdi e, olasılıkları söylüyorlar böyle.
Yeni adaylar çıkar mı?
Her yerde olasılıklar konuşuyor. Televizyonlarda da en çok Cumhuriyet Halk Partisi tartışılıyor ama on beşindeki mahkemenin de olasılıkları konuşuluyor. Evet, Özgür Özel ağırlıklıdır burası.
Eskişehir. E, Genel Başkanımız, e, önceki genel başkanımız mahkeme kararıyla atanırsa, kayyum olarak atanırsa süresi bellidir. O süre içerisinde seçime götürmelidir. He, bu olmalı mıdır? Bence olmamalıdır. Aslında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu görevi de kabul etmemelidir. Bizim düşüncemiz budur. Bu yakışmaz, bu olmaz. Çünkü biz her şeyin demokratik ortamlarda olduğunu, her şeyin çok açık olduğunu biliyoruz. Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin önü açıktır. Zaten e, Cumhurbaşkanı adayımız da içeride eğer zaten çıktığı gün e, direkt e, Cumhurbaşkanı adayımızdır ve devam edecektir bu yarış. Çok da güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ben, ben çok daha fazla umutluyum Türkiye'nin geleceğinden. Yani bence yenilecekler ve gidecekler. Aydınlık süreci de biz getireceğiz Türkiye'ye.